Sessiz nazarlarımıza hapsettiğimiz sesleri denize saldık. Belki bir gün karaya vurur ümidiyle. Tıpkı bir gözyaşı şişesi gibi. Her damlası anı, her anı hüzün. Kim bilir, belki de vuracak karaya, ama karada ne kimse olacak, ne de filizlenişimize şahit bir bahar. Ve biz yalnızlığın kıyısında sessizce bekleyeceğiz, uçup gitmiş bir umudun ardından. Zaman eski zamandan kalma bir efsaneymişçesine bakacak semadan. Yağmur damlalarında yüzümüz ıslansın diye gözlerimizi kapatıp başımızı kaldırdığımızda. Ve yitireceğiz yine umudu, parmaklarımızdan akan damlalar gibi. Adeta vurulduğunu anlamayan ceylan yavrusu gibi, damarlarında kan kalmayan, takatsiz, soluksuz, çaresiz. Ve dönüp bakacağız etrafa, adeta son bakışmışçasına, bilinçli bilinçsiz, solurmuşçasına Arafı. Belki lezzetine varacağız hakikatin, haki yeşili puslu bulutun ardından. Ya da gömüleceğiz karanlığa, kirli, paslı, acı bir perdenin solundan. Anılmayacakmışçasına ismimiz, pejmürde halimiz, duman gözlerimiz, duman gözlerimiz.